Bu kadar değildi ya. Bir kilo var ya.
Kocaman balık.
Oğlum çok ot var burada ya. Bak. Aha. Göster kamerayı, ilk balık senden.
Ha.
Tebrikler. Oh. Jig mi? Ah, vurdu, alamadı.
Balık bitmesin diyoruz. Hop.
Bunlar ufak ya.
Ufak ufak.
Vibrasyon da çok karışıyor ya. Geldi mi?
Anda da alıyor ama affetmiyor. <laughs> İğneleri küçük ve çok keskin namus.
Nasıl oynatıyor?
Boylar güzelleşmeye başladı.
Evet.
Açık mı kamera?
Açık açık.
Açla yüzgeci.
Dokununca açıyor şöyle.
Evet.
Aldı. Oo, baba bak. Çok kafalı ya. Büyükler ama bu kadar seri kafa atmıyor.
Evet.
Bak.
Ama o da az büyük değil ha.
İyi.
Bir kova dolmuş hala diyor ki onu da alalım. <laughs> Ya baba diyor. Bir karış balık.
Seviyor abi adam yani, ne yapsın?
Aldım.
Burada alamadı. Hadi bir tane daha vurun. Alacaksın. Aldı.
Aldım, ben de aldım. Aynı anda geldi ha.
Oha! Çok iyi. Bir yalnız ha, bu iyi. Bu iyi.
Bu da güzel. Yandan almış ama.
Dur foto yapalım. Tamam. Oo.
Büyükse şey yapayım.
Dur bakayım.
Salıyorum ufak ya, çok büyük değil.
Tamam peki.
Güzel. Erdem, buna kepçe alayım mı?
Evet.
Ha?
Üçlü yine. Kolay kolay. Salmaz diye düşünüyorum.
<laughs> Düşün. <laughs> Düşün ama iyi boyuttu biliyor musun?
Bir dahakine düşünmeyelim. <laughs>
Fotoluktu. Abi iri boy çıkmıyor ya. Yırtılıyor ağzı.
Evet. Ben senin üstüne attım. Şöyle çek. Tamam, bir dahaki büyükte kepçe. Anlaşıldı. Takoz gibiler ya. Baksana şunlara.
Evet.
Çok tatlı hayvan gerçekten. Yüzgeçlerinin şekli, üstündeki çizgisi. Şiir yazılır.
Aha, aldı.
Su üstü atacaksan oralar kaynıyor.
Arkadaşlar merhaba herkese. Gördüğünüz gibi yine perch peşindeyiz. Boyutlar çok güzel. İç açıcı boyutlar. En son avımızdan sonra tekrar Erdem'le beraber sabah suyuna geldik. Kaçmaz. Yani böyle balığın çıldırdığı zaman her zaman yakalayamıyorsunuz ve fırsatınız varken değerlendirmek gerekiyor. Sabahtan öğlene kadar avlanacağız. Bugün de iyi bir av yapacağımız sabahın ilk saatlerinde belli oldu. Daha takır takır yakalamaya başladık ilk yarım saatte. <laughs> Aldı bile. <laughs> Yani bugün keyifli bir av olacak. Sezon sonu bizi gülümsetti. Bu sezonda yaptığımız avlar pek verimli değildi. Özellikle de turna açısından. Ama sezon sonunda pörçlerin böyle delicesine avlandığını görmek bizi mutlu etti. Bu ikinci avım gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Sezon sonu Ekim ayındayız artık. Keyifli bir av yapıyoruz. Nihayet.
Geldi. Dur bir dakika. Ağzını falan her yerini yırttı. Aldı. Oo, bu güzel.
O bu iyi.
Oo, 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 oo.
Kepçeyi getirin.
Oo. Erdem bu çok iyi lan.
Tamam. Gönder gelsin. Kepçe burada hazır.
Bu çok güzel Erdem.
Kepçe burada, sen koy.
Aa!
Bıraktı mı?
Bıraktı, çok iyiydi ya.
İyi de kastırıyordum iğne geçsin diye ama oturmadı demek.
Oturdu ya. İğne muhtemelen yırtmış olabilir.
Belliydi ama büyük oldu.
Of. O nasıl kaçtı ya?
Birine.
Gördün mü nasıl kalama aldı?
Evet.
Allah kahretmesin ya.
Baitcasting'de kalama ayarı var değil mi? Sen onu parmağınla yapmıyorsun.
Var var. Ah be, işte bu üzdü.
Parmakla manuel yapsan da daha eğlenceli olabilir.
Bu üzdü ya. Harbi bu üzdü. Acele ettim birazcık. Yol aldıracaktım hayvanı.
Evet. Kalamayı mı sıktın?
Yok, fazla çektim. Birazcık bırakacaktım. Yol alsın diye. Ağzı çok çabuk yırtılıyor. Gerçi büyükler sert oluyor da.
Ağzı sert ya hayvanın halbuki. Yani şey gibi değil o. Yok hızlı kanat kasmadır.
Yok, tam uç taraflarından yakalandım, orası kopuyor. Yani çok enteresan avlar geçiriyoruz şu son iki avdır. Yani Perch'te böyle bir an yaşayacağımı söyleseydiler ben inanmazdım. Yani bundan önceki avın muhtemelen izlemişsinizdir. İzlemediyseniz şuraya link bırakıyorum. 100'e yakın balık yakaladık. Yanımızda bir belibotlu bir arkadaş vardı. O da böyle deli gibi balık yakaladı. Yani enteresan, sezon sonunda sular da çekilmiş bayağı bir. Hayvan artık çıldırdı mı ne oldu? Kışa hazırlanıyor muhtemelen. Deli gibi yakaladık ya. Ya bir ara şöyleydi. Attığımız yerden garanti alıyorduk yani. Ya boş yok. En son saat 11.30-12 gibi oldu. Dedik hani biter. Yine baktı takır takır vurmaya başladı. Bıraktık yani abi. Ya bir yerden sonra artık gitmemiz gerekiyordu. İşlerimiz vardı. Bugün de aynı şekilde takır takırlı yakalıyoruz vallahi. Şuraya bak. Boylar da gayet iyi. Keyif veren boylar en azından.
Nasıl girdi bak. Evet.
Güzel.
Wow. Kameraya çaktım balığı.
Bir şey olmaz. Bak şurada kuyruk var. Balığın boka gelme olayı gerçek ya.
Tabii tabii.
İznik'te de o logar gibi bir şey vardı, böyle leş gibi kokuyordu. Tam onun önü balık yapıyor deli gibi. Biraz yana gidiyorsun, su atıyor seni rüzgar. Balık kesiyor. Önüne geçiyorum.
Doğal yemlenme alanı.
Evet.
Midye olabilir. Manda boku olabilir.
Evet. Aldım. Bu güzel. Bu güzel. Bakalım. Yok. Bakacağız.
Ha?
Güzel bir şey benziyor ama yandan yakalanmadıysa. O güzel. Güzel güzel. Kepçeye getirsen süper olur Erdem. Bak. Durdu. Evet. Sonunda büyük bir tane yakaladık.
Evet.
Dünkü kadar değil ama güzel. İyi boyut. Evet. İri boyutta bir tane aldım arkadaşlar. Nihayet.
Oh. Bazen de gidiyor kafa atıyor balığa.
Evet.
Bibi bozuyor. Yüzmüyor ondan sonra.
Kaşıkta çok şey oluyordu dün. Çekiyorum ya kaşığı.
Bak mahvet.
Ufaklar böyle vuruyor, hissediyorum. Alamıyorlar. Yani sağlam bir balık bulucu olsa var ya, böyle yapacaksın sadece şeyle.
Değil mi? Üstüne gideceksin.
Tabii tabii. Vibrasyonla. Dipte bir de güzel vibrasyon yapıyor. İndir kaldırı.
Ama dünkünü görecektin Erdem ya. Yani fotoda çok belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı tombuldu ya.
Oluyor.
Hani böyle şey, bunlara hiç benzemiyor, anladın mı?
Kocaman bir şey ya.
Domuz gibi.
Evet, böyle pulları bile değişik.
Yüz yuvarlak.
Bir de dişi galiba.
Futbol topu kadardı ya.
Dişiler daha büyük oluyor. Pullarının yapısı bile değişiyor bir boyuttan sonra hayvanın.
Evet. Şekli, ensesi falan kalınlaşıyor.
Evet.
Şey ayıklamış mı hiç? Parazit durumları nasıl balıkların?
Valla çıkmadı diyorlar. Derisini yüzü temizliyor onlar.
Hı-hı. Çocuk şey diyor, yaz başında çıkıyor genelde diyor. Bu mevsimde pek parazit olmuyor diyor.
Çıkmadı diyor. Şeyle sordum. Özellikle sordum. Annem bakar çünkü. İyi dedim o zaman.
Bak şu an su çarşaf gibi oldu.
Geçen tuttuklarımızı misafirliğe de dayım gelmiş. O da çok anlar balık işleri. Ona yedirmişler. Çıksa o kesin görür diyor.
Karşı kıyıda fena oynak var. Bu sezon ne aradık bu balıkları be. Bence sezon kapanmadan havalar el verirse yine gelelim Erdem buraya.
Gelir.
Ya bu hafta olmaz, öbür hafta. Bu hafta da artık yoruldum da öbür hafta falan aldım. Olabilir. Çok seri kafalıyınca anlıyorum, ufak. Evet. Küçük bir tane.
Biliriz.
Çok ufak değilmiş lan. Erdem çok.
Hiç ufak değilmiş hatta.
Evet baksana. Gayet iyi. Evet. Güzel bir boyut daha. Balığın vallahi içinden geçiyoruz tabiri caizse. Keyifli bir av. Yani tekrar söylüyorum arkadaşlar, bir sene ararsınız bu kadar balığı, belki bulursunuz belki bulamazsınız yani toplamda. Bizim geçen sezondan beri şu gölde belki 5-6 avımız var. Şu tuttuğumuz balığın yarısını bile tutamadık değil mi Erdem?
Öyle.
Çok keyifsiz avlar yaptık yani. Özellikle de işte turna açısından çok verimsizdi. Ama bugün yani demek ki bugüne kısmetmiş.
Demek ki bugünü tecrübe ediyormuşuz.
Allah dualarımızı kabul etti. <laughs> Evet. Bu son iki av harika geçiyor ya. Çok keyifli. Darısı başınıza, umuyorum her olta meraklısının böyle güzel balıklar oltasına denk gelir. Ama fırsatını yakaladığınız zaman kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kesin. Yani emin olun bir iki gün sonra geldiğimizde burada bu balığı bulamayız. Biz de fırsatı iyi değerlendirdik. Şu ne ya Erdem? Kartal mı?
Harbi?
Karga. O nasıl bir karga lan kocaman? Aha aldı. Ay bıraktı.
Be.
Ah.
Aldım be.
Aldım be.
Bıraktı be.
Bıraktı. <laughs> O da iyiymiş.
Yo, yüzüyor. Ha, yüzüyor.
Bıraktı be. Yüzüyor, sana doğru yüzüyor ya. Bana da aynısı oldu birkaç kere.
Geldiler.
Hala kafama Atasay abi bana hep diyordu biliyor musun? Balığı diyor görmeden.
Kaçan balık büyük olur mu diyordu.
Hayır, balığı diyor şeyden görmeden kaçırdım uyuz oluyordum diyordu.
<laughs>
Hani görsem öyle kaçsa ne olduğunu bileyim. O merak adamı bitiriyor.
Evet, bu sefer aklında yer ediyor insanın.
Sabah bir tane kaçırdım arkadaşlar. Çok feci bir kalama aldı. Ama gel gelelim muhtemelen yemeği iyi almamış ağzına. Ben de biraz acele ettim. Yani kalamayı fazla açmadım. Kendime fazla güvendim. İşte o tarz yemi çok iyi almayan hayvanlar için birazcık şey yapmak lazım. Sabırlı olmak lazım. Çok güzel kalama aldı. Çok güzel yol aldı. Göremedik hayvanı. Keşke bir görseydik.
Zil çalıyor. Aha, aldım. Bıraktı mı? Bıraktı galiba. Yok, bana doğru yüzüyor. Evet, vibrasyon vibrasyon sıkıldık. Şöyle bir yemim var, bununla yakaladım. Ah. Şamlar da bu arada yapıyormuş ha.
Ha?
Haberler geldi evet. Geçen işte Aytekin abi Şamlara gidelim dedim. Hasta oldu. Gitmedik o yüzden. Bıraktı. Balık.
Balık.
Başladı ya.
Başladı başladı. Yine buradalar.
Evet.
Bizimkiler yine burada.
Güzel.
Ha, rengin güzelliğine.
Maşallah. Maşallah. Ha, ben bundan geçeyim. Metal iyi denir. Güzel.
Ama bir şey yanlış yapıyorlar. Sazancıları takip ediyorum. İzliyorum videolarını falan. Lan 4 gün kalıyorsun. 2 balık çok az 4 gün için yani.
Az balık varsa.
Ama burada az balık olmaz ki. O bakir yerler falan. Kendi gittiğimiz yerler falan işte. İnanılmaz.
Ha, bir tane tutamadık o gün ama Erdem.
Balık vardır orada. İşte yani
Denk getirmek lazım ya biraz.
ya sazan öyle bir avcılık. Yani seyrek vuran bir balık. O yüzden normal. Ya da bir şey yanlış yapıyorlar. Yanlış yem bir şey bilmiyorum. Hani biz hazırlıksızdık hadi.
Evet. Gelişi güzel.
Adam hani sazan için gidiyor, anladın mı? Her şeyini hazırlamış. Yemleme botu, normal botu var. 4 gün kalıyor. 2 balık az yani o kadar hazırlık için.
Çapayı atalım. Hiç kopartma, zorlama yani.
Küçük yem de zordur. Denk getirmesi yine.
Getiririz ya. Bizi çek oraya doğru biraz. Ya dedim ya. Denk getiremiyor, anladın mı? İğneler öyle bir yerde kalmış ki.
Aha.
Heh. Evet. Süper be. Abi yem eşek bağlamış ya artık.
Aa siktir, balık da <laughs>
Hala balık orada bak. Neye takılmış? Bak söyledim.
şey var.
Ha, buna takıl.
Yay.
Yaya takılmış. Hamur yemi göstersene.
Aha, ha, bu zaten senin kurşun.
Yemler artık çok pahalı. Yani kolay kolay inat ediyoruz yani. Şey yapmıyoruz.
Çıkarana kadar.
Evet. Ver bana. Bir tane ağ gibi bir şey denk getirdim ben ona. Böyle aynı böyle indir kaldır yaparken sürtünmeden koptu.
Benim misnada bir şey yok.
Bak şu ortadaki ağaçların mesela hiçbiri sezon başında gözükmüyor.
Evet.
Ama o aldım. Ay, bıraktı.
Ha.
Büyük yem ya. Dedim büyük gelmiştir ama değilmiş. Aldım. Oo, bu güzel.
<laughs>
Yem büyük olunca vuran balık, yani vuran balık büyüktür diye tahmin ediyorum ama değil.
İyi çalkalıyor, evet.
Oo, ne iyi lan.
Daha ne?
Tosun tosun.
30 santim. En az.
Var. Bir ölçelim ya, merak ettim. Bugün hiç ölçmedik. 28. 28 santim. Dünkü 38 santimden 10 santim ufak. Bir de şey de var biliyor musun? Mesela 38 yakaladın ya, 40 yakalamak çok daha zorlaşıyor.
<laughs> Evet tabii.
Çünkü belirli bir boyuttan sonra artık hayvanın oraya gelmesi, atıyorum 10 yaşında bir hayvan 30 oluyorsa 35 santim olması için belki 15-20 sene geçmesi lazım.
Evet. Ya da öyle bir tanesinin denk gelmesi ihtimali de düşüyor.
Evet. Burada güzel vurdu iki tane ya. Bıraktık ya. Belki trofe şansımız da olabilirdi akşam suyunda. Da çok yoruldum ya.
Aha. Tam dibimde aldı lan Erdem.
Abi
Ha burada. İndir kaldır mı yapsak acaba ya oturduğumuz yerde? Bir deneyeceğim.
deneyelim. İyi daha boyut. <coughs> Saldım bakayım. Ha, çok da sıvı hemen.
Boyutlar aşağı yukarı hep aynı yalnız ha. Değil mi?
Hemen değiyor dibe. Evet.
Evet.
25-30 santim.
Güzel boyutlar yani. Keyif veren boyutlar.
<coughs>
Tam şurada aldı ya. Geldi mi? Geldi. Dur indir kaldır yapmayacağım abi. Atıyorum ben de.
Oo.
Güzel mi?
Ama güzel kafa atıyor.
Güzel.
Hop. Fotoğraf çekilinir.
Çekeyim. Dur. Güzel. Ah yanlış gitti. Neyse güzel.
Bu yemin de maşallahı var ha. Sen ondan şey bile alırsın.
Ha? Ha aldım.
<laughs>
Ay, su üstü keyifli ya.
Göre göre alıyorsun.
Evet evet çok keyifli. Ufak ama. Demin peşinden gelen de ufaktı zaten.
Kırmızı. Çok da kötü değil ha. 20 santim falan işte.
İdare eder. Su üstüyle aldım arkadaşlar. Tam taşın dibinden. Çünkü kıyıda hep böyle ufak balıklar sıçrayıp duruyor. Dün de aynısı oldu, böyle kofana saldırısı varmış gibi şu, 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 şu diye sesler çıkıyor su üzerinde. Bu ufaklık geldi. Dur biraz oynayayım ya ufaklıklarla. Aldı. Aldı, aşağıya doğru götürdü biliyor musun?
Ha.
Evet.
İri o zaman.
Yok ufak, bu da ufak. Su üstüne şeyden, kurt doğmuştan alıyorduk.
<laughs> Yemden
Şuraya yemden küçük, yem kadar. Dur lan bakacağım. Vallahi yem kadar ha. <laughs> Neyse ufaklarla oynamayı bırakayım da. Büyüklere bakayım. Şu trofeler nerede? Evet. Bakalım sahte var mı? Ganimet. Toplamışlardır gerçi.
Erdem. Bir de şöyle normal.
Hadi görüşürüz. Benim çadırımı getir.
Bir de yatay.
O bir tane kadın attın ya bana. Onun gibi burada yaşayayım mı?
<laughs> Uhu, senin kamera harbi şeyli. Ya vallahi gölge arıyor. Alınıp duruyor İbrahim.